Ben hazır mıyım? Çok hazır hissetmiyorum. Hiç hazır hissetmiyorum ki hiçbir zaman. Nasıl açılış yapacağım ya? Yine yeniden. Bunu televizyonda yayınlayacak mıyız? Hangi kanal? Merhabalar, Abuk Sorular'dan hepinize merhaba. Bu hafta sunucusu olmayan bir programımız var. Konuğu benim, galiba sunucusu da benim. Bu fanusun içinde bir sürü soru var. Saçma sapan sorular cevaplayacağım sizin için. Bir an önce başlamak istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Hayatında denemek istediğin çılgın maceralardan biri ne? Yani çok çılgın maceraları sevmiyorum aslında ama ne bileyim bazen aklıma orta yaş krizindeki adamlar yamaç paraşütü gibi şeyler sokabiliyor. Yani deneyebilirim. Neden denemeyeyim ki? Dur karıştırayım, arası oraları kesiyor Kenan çünkü. Yeni bir soru alıyorum. İlk buluşmada başınıza gelen en komik veya en garip şey neydi? Kahvemi kendim ödedim. Bu benim için sorun değildi ama giderken benden taksi parası istedi. Verdim yani, tuhaftı. Yaptığına pişman olmayacağın tek şey ne olur? Genelde yaptığım hiçbir şeye pişman olmuyorum zaten. Muhtemelen pişman olabileceğim şeyler yapmıyorumdur herhalde. Çok mantıklı kararlar aldığım için böyle bir şey yaşamıyorum kendi içimde. Sahip olduğun en garip alışkanlığın nedir? Bu sabah fark ettim ki sabahları hazırlanırken ayakkabılarımı giyinmemişsem makyaj yapamıyorum. Eğer makyajımı böyle terlikle, ev terliğiyle falan yaparsam bir türlü bitmiyor. Bir yeri olmuyor. Eyeliner'ın bir tarafı düzgün oluyor, öbür tarafı olmuyor. Ve ben bunu tamamen ayakkabı ve terliğe bağladım. Niyeyse. Beşinci bir mevsim olsa nasıl olurdu? Biraz anlat. Bunu aslında geçenlerde düşündüm. Yani beşinci bir mevsim değil, sanki iki mevsime düştük gibi. Keşke üçüncü bir mevsim olsa. Arada bahar görmüyoruz artık sanki. Böyle işte bir tek yaz var ve kış varmış gibi. Beşinci bir mevsim olsa, yani eskiden dört mevsimli olduğu zamanları düşünüyorum. Beşinci bir mevsim olsa hani böyle ne giydiğimizi, ne giyeceğimizi, sabahları ne giyeceğimizi bilemediğimiz saçma sapan bir mevsim var ya arada. Kimsenin kimseyi yargılamadığı, bazılarının açık ayakkabı giyindiği ama bazılarının da çizme giyindiği. Beşinci mevsim sanırım öyle bir mevsim. Sesim çok kötü ya. <clears throat> Özellikle güzel kokmamasına rağmen koklamak istemeye devam ettiğin şey ne? Benim yok ama annemin böyle yeni mobilya koklamak gibi bir şeyi var. İşte bir eve yeni bir gardırop alınmışsa sürekli böyle kapağının içinde Diye <laughs> bir kadın böyle bir haftayı falan götürüyor öyle. Birçoğunun var. Oje koklamayı sevenler var mesela. Ben de aseton kokusu seviyorum biraz. Çok değil ama. Bir kadını erkeği etkilemek için en fazla ne yaparsın, yaptın? Ya artık çok böyle bir şey yapasım gelmiyor. Üşeniyorum. Bir şeyler kendiliğinden oluverecekse olsun istiyorum. Olmuyorsa zorlamıyorum. Maksimum yapabildiğim tek şey şu. Sağa kaydırıyorum. Vücudunun hangi bölümüne ekleme yapmak isterdin? Mesela bazen saçlarım çok uzun olsun isteyebiliyorum. Ondan sonra çenem biraz daha uzun olabilirdi. Sanırım 1-2 milim dolguyla hallolacak şeyler. İşte birkaç seneye biraz dudak bölgesine yapabiliriz. Ne bileyim, kaşlarımın arasını doldurtabilirim. Sonu yok galiba bunun. Çıkarma yapmak isterdim mesela <laughs> şuralarımdan. Sence en büyük yeteneğin nedir? Ya bilmiyorum ki, çok narsistçe mi olacak ama ben başlı başına böyle yetenek gibi hissediyorum kendimi. Ne bileyim, yemek yapabiliyorum ondan sonra çok düzenliyim. Birilerinin hayatına çeki düzen verebiliyorum falan. Evde birileri bir şeylerini kaybettiğinde bana soruyor. Ben hemen yerini biliyorum. Bence bu iyi bir yetenek. Eğer yetenekse. Burada iki soru var. Bence böyle tek soruymuş. Hayvanlar konuşabilseydi en kaba olan hangisi olurdu? Bence böyle ne bileyim işte öküz diyoruz ya, öküzler kaba olurdu gibi ya. Ya da işte goriller kaba olurdu gibi geliyor bana. Rakunlar da kaba olabilir çünkü hırsızlar biliyorsunuz. İnekler ot yiyip süt üretiyorsa sütün ham maddesi ot mudur? Şimdi ben de bir dönem süt ürettim çocuğum yeni doğduğunda. Nohut yediğimde o sütün ham maddesi nohut muydu yani? Sence bir kişinin bir arkadaşlık uygulamasında biyografisine koyabileceği en kötü şey ne? Koyabileceği değil de yazabileceği en kötü şey. Orası bir arkadaşlık sitesi işte ya da bir flört sitesi. Orada karşı cinsle ilgili işte falanca filancalar sola, işte bilmem ne bilmem ne yapanlar sola, işte fotoğrafını şöyle düzenleyenler, böyle görünenler sola. Buradan kısa bir soru buldum. Evet, kaç defa aşık oldun? Eğer ilkinde, yani ben aşık olduğumu zannettiğim zaman eğer aşık olduysam defalarca kez aşık oldum. Eğer onda aşık olmadıysam, yani o kadar zamandır da aşık olmadım ki neye benzediğini de unuttum muhtemelen. O yüzden hatırlamıyorum, bilmiyorum yani. Bu sorunun cevabı yok bende. Düşene güler misin? Düşene gülerim tabii ki. Etraftakiler de gülsün isterim. <laughs> Kendim düştüğümde de gülerim. Ama etraftakiler gülmesin. Yine aşkla ilgili gibi. Yaşadığın şehri aşık olduğun biri için değiştirir misin?
Yaşadığım şehre aşık olduğum birine tercih ederim. Kalkıp da yani adam işte Gaziantep'te yaşıyor ya da Hatay'da yaşıyor. Kalkıp da gidemem yani. Benim burada kurulu düzenim var. Çok seviyorsa o gelebilir. Ya da şehirler arası bence ideal ilişki zaten. Evler ayrı. Onunkisi İzmir'de, benimkisi İstanbul'da. Haftada 2 gün yemeğe çıkarız. Salıları o, perşembeleri ben gibi. Dünyada en çok görmek istediğin yer neresi? Son zamanlarda bu dünyada en çok görmek istediğim yer evim. O kadar yoğun çalışıyoruz ki evimi görmek istiyorum gerçekten. Yani evime gidiyorum, yatağımı görüyorum, uyuyorum, kalkıyorum, sonra yeniden işe gidiyorum. Güçlü kadınlar mı yoksa prenses tabirli kadınlar mı daha avantajlıdır? Valla şimdi hayat bizi bir yerden alıyor, bir yerlere götürüyor. Ben güçlü kadın olacağım derken bir miktar pehlivan oldum. Erkekler için mi daha avantajlı bilmiyorum. Bu soruyu tam olarak anlamadım. Benim gördüğüm kadarıyla prenses tabirli kadınlar daha avantajlı görünüyor. Sanki onların böyle bir tırnağına taş değmiyormuş gibi geliyor bana. Sanki biz böyle bir yerden yere vuruluyormuşuz, sürünüyormuşuz gibi geliyor. Çok acıların kadını gibi yapmak da istemiyorum ama sanki prenses tabirli kadınlar pek üzülmüyor gibi. Cenazenizde hangi müziğin çalınmasını istersiniz? Tabii ki de Zerrin Özer Son Mektup çalsın isterim. Bizim evde pazarları mesela bir ritüel var. Herkes güneş gözlüğünü takar, başörtüsünü bağlar. İçimizdeki Teşvikiye Camii'nden ünlü cenazesi kaldırırız. Bu cenaze eşliğinde de Zerrin Özer Son Mektup çalar. Gerçekten böyle bir rutinimiz var. Pazarları kahvaltıdan sonra kahve içerken. Bunu eğlence için yapıyoruz. Bilmiyorum etik mi ama <laughs> yapıyoruz yani. Acımız büyük deyip kocaman gözlükler takıyoruz falan. Tüp bebek daha az mı yakar? Yok, bence yakmaz. Yani normal yollarla çocuk sahibi olmak çünkü bedava nereden baksan. Doğduktan sonraki maliyeti ikisinin de aynı galiba. Hatta tüp bebeğin belki daha fazla olabilir. Yapana kadar zaten ocağa incir ağacı dikiyor tüp bebek. Kredi çekip tüp bebek yapan var. Çocuk doğuyor, bir sürü borç ödüyorsun falan. Olmasa da olur. Herkes anne baba olmak zorunda değil. Zorlamayın bence. Zaten nüfus yeterince kalabalık. Çok sevdiğin sevgilin seni aldatsa ama çok pişman olsa onu affeder misin? Aldatmak çok doğru değil. Affetmek hiç doğru değil ama affeder misin sorusu yerine bana şu sorulmalı. Kaç kere affettin? Daha uygun bir soru olur. Bunu karıştırayım. En sevdiğin koku ne? Kurabiye kokusu çok seviyorum. Böyle fırından yeni çıkmış. Bayılıyorum. Karbonhidratlı. Mesela fırından yeni çıkmış simit kokusu da çok seviyorum. Bir yabancının toplum içinde yaptığını gördüğünüz en aptalca şey ne? Bu yaz hep beraber Bebek sahillerinde iki yabancının, gerçi birisi yabancıydı galiba, birisi Türk vatandaşıydı. Hep beraber gördük. Bahsini etmek istemiyorum. En çok hangi ünlüyle hayat değiştirmek istersiniz? Bunu düşündüm.
Mesela Paris Hilton'la hayat değiştirmek isterdim. Sanki o böyle hep pembe pamuklar içinde yaşıyormuş gibi falan, böyle köpeklerinin şatosu var. Ne bileyim yani soyadı Hilton bir kere. Arada bir mirastan men ediliyor falan ama olsun yani Hilton ailesi sonuçta mirastan men etseler mevcut varlığı yetiyordur herhalde. Bir ara Türkiye'de açılışlara gelecek kadar düştü gerçi ya, ne bileyim. 1 milyon dolar kazansaydım ne yapardım? 1 milyon doların artık çok böyle bir şeyi kalmadı ya. Yani emlak yatırımı yapsam vizyonsuzca olmaz. Bir şey olmaz. Bir tane bir yer alırsın. Airbnb'den kiraya <laughs> verirsin falan. Gene kendin açıkta kalıyorsun. 1 milyon dolarla bir şey olmuyor artık gerçekten. Bir şöyle olacak bir 5 milyon dolar falan anca bir şeye benzesin. Zamanını ne için harcamazsın? Boş konuşmak için diyorum. <laughs> Şu programın üstüne. Zamanımı ne için harcamam? Son zamanlarda mesela yemek yapmak için harcayamıyorum. Harcamak isterim ama harcayamıyorum. Çünkü vaktim yok. Ressam olsaydın ilk neyi boyardın? Adını verebiliyorsan şehrin diğer silüetine böyle boyardım yani orada yokmuş gibi yapardım. Ya da işte gökyüzüne boyardım, gökyüzü gibi boyardım. Bu hafta bu kadar. Sorularım bitti. Önümüzdeki hafta umarım tekrar görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum.